Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, alemlere rahmet olarak gönderilmiş Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam bir hadis-i şeriflerinde buyurmaktadırlar ki: Selasun men kunne fihi vecede halavetel iman. Üç tane şey vardır. Kimde bu üç şey varsa, yani bu üç özellik, güzellik, haslet kimde varsa o kimse imanın halavetini, yani tadını, lezzetini alır. Bunlardan birincisi en yekûnallahu ve rasuluhu ehabbu ileyhi mimma sivahuma. Allah'ı ve Resulünü her şeyden ama her şeyden daha çok seven kimse imanın halavetini, lezzetini, tadını, özünü alır. Tabi bu söylemde kalmayacak, eyleme ve fiiliyata dönüşecek. Yani Facebook'lardan, Twitter'lardan tweet atmakla olacak şey değil bu. Hubeyb radıyallahu an vardır sahabe-i kiram efendilerimizden. Müşrikler ona tuzak kurdular. Onu yakaladılar, hapse attılar. Türlü türlü işkenceler, eziyetler ettiler. Sonra henüz Müslüman olmamış Ebu Süfyan onun karşısına geçti ve dedi ki: ey Hubeyb, İster miydin senin yerinde Muhammed olsaydı da seni değil Muhammed'i idam etseydik ve sen evinde çoluğunla, çocuğunla, eşinle beraber olsaydın? Hubeyb radıyallahu anh dedi ki: değil Muhammed'in öldürülmesi, onun ayağına batacak tek bir dikene bile razı olmam. Çünkü Hubeyb radıyallahu anh Allah'ı ve Resulünü her şeyden çok seviyor. Bundan dolayı da imanın tadını, halavetini, lezzetini ve özünü yakalamış Hubeyb radıyallahu anh. Ve yine sahabe-i kiram efendilerimizden Sevban radıyallahu anh Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelmiş, böyle bezgin, yüzünün rengi kaçmış, solumuş. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz, ey Sevban, rahatsız mısın, hasta mısın diye sorduğunda, hayır ya Resulallah, hasta değilim, fakat sen, sen ya Resulallah cennete gittiğinde senin makamın yüce olacak, âli olacak. Allah Azze ve Celle sana makamı Mahmud'u verecek ya Resulallah. Ben ise cennete girsem bile o makamlara erişmem mümkün değil ya Resulallah. Cennette bile olsa senden ayrı kalmanın düşüncesi beni mahzun ediyor ya Resulallah. Allah'ı ve Resulünü seven, imanın tadını ve lezzetini almış olan Hazreti Sevban radıyallahu anh'ın ağzından bu cümleler dökülüyor. Değerli kardeşlerim, Uhud'da Hazreti Hamza şehit, Mus'ab radıyallahu anh şehit, Efendimiz aleyhissalatu vesselamın yanında bir avuç Müslüman toplanmışlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, cenneti Uhud'un eteklerinde görüyorum. Ne dedin ya Resulallah, ne dedin? Cenneti Uhud'un eteklerinde görüyorum. Elindeki hurmayı atmış, öyleyse bunu yiyecek vaktim kadar yok, vaktim bile yok deyip cennete koşar gibi Uhud meydanına koşmuş. Allah'ı ve Resulünü her şeyden daha çok seven, imanın tadını, halavetini, lezzetini alana ölüm, ölüm bile şaka gibi gelir. Değerli kardeşlerim, ikincisi ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, ey yuhibbel mer'e la yuhibbuhu illa lillah. Sevdiği kimseyi Allah için seven, yani aynı memleketliyiz, hemşehriyiz, aynı takımı tutuyoruz, aynı siyasi partiye oy veriyoruz, aynı cemaatteniz falan değil. Veyahut da bir çıkar, bir menfaat yok arada. Sadece ve sadece bu adam beş vakit namazını kılan, ahlaklı, dürüst, düzgün bir mümin, düzgün bir Müslüman olduğu için ben bu Müslümanı Allah için seviyorum diyen, mümin kardeşine karşı kalbinde haset, kin, nefret, öfke olmayan kimse imanın halavetini, lezzetini, tadını alır buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bir başka üçüncü kimse ise şudur: küfre düşmekten, cehenneme düşmekten, ateşe düşmekten korkar gibi korkan kimse imanın halavetini, lezzetini alır buyuruyor. Yani benim ağzımdan çıkabilecek veya eylemlerimle, fiil, fiil, fiiliyatımla e, yapabileceğim bir iş beni küfre düşürebilir düşüncesiyle ateşe düşmekten korkar gibi korkan kimse. Bir müminin demek ki ağzından, Allah muhafaza, ya kardeşim bu zamanda faizsiz olmuyor, zaten herkes faiz alıyor, ne var ki canım bunda diye ağzından onu küfre düşürebilecek bir söz çıkmaz. Veyahut da Allah Azze ve Celle kadına bir, erkeğe iki hak vermiştir mirastan. Hayır, bu adaletsizliktir gibi kendisini küfre düşürebilecek, Kur'an'a aykırı bir beyanda, yani kendisini ateşe düşürecek bir beyanda bulunmaktan Allah'a sığınır bir mümin. Değerli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle cümlemize Allah'ı ve Resulünü her şeyden daha çok sevmeyi, imanın halavetini, lezzetini ve tadını alabilmeyi nasip eylesin. Allah'ın rahmeti, selamı ve mağfireti tüm mümin kardeşlerimizin üzerine, üzerine olsun.